Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte yine yeni ürünlerle bir makyaj videosu yapalım istedim. Geçen yeni ürünlerle makyaj videolarımda hem Wet n Wild'ın çıkan bazı ürünlerini hem de Lovely markasına ait bazı dudak ürünlerini incelemiştik. Şimdi bu videoda da yine Wet n Wild'ın çıkarmış olduğu yeni far paleti, kaş ürünü var. Onun dışında da Lovely markasına ait olan ürünleri incelemem için çok fazla mesaj geldi. Ben de bazı ürünlerini satın aldım ve bunları şimdi bu videoda sizlerle birlikte inceleyeceğiz. Hazırsanız hemen videomuza başlayalım. Şimdi öncelikle geçen videoda izlemeyenler için ben yine linki bırakacağım ama yeni çıkan ürünlerinden en beğendiğim bu geçen videoda kullandığımız makyaj bazı oldu. Bunu kullanmıştık ama bu videoda da ben tekrardan uygulamak istedim bunu. Çünkü çok beğendim duruşunu. Hem gözenekleri gizleme özelliği var hem cildi mat gösteriyor. Bütün bunlarla birlikte aynı zamanda silikonsuz bir primer. Bu anlamda çok gerçekten hem de böyle cilde nem veren, sürdüğünüz anda bir ferah hissiyat da veren güzel bir primer olduğu için ben makyaja bugün yine bununla başlayacağım. Sonrasında geçen videoda da göstermediğim yeni ürünlere geçeceğiz. Böyle jöle kıvamında bayağı böyle mat bir jöle gibi sürüyorsunuz. Fakat sonrasında cildinizde yani hiç böyle silikonsuz olduğu halde sanki silikonlu bir primermış gibi çok güzel bir duruş sağlıyor. Böyle su sürüyormuşsunuz gibi oluyor. Yani bu kadar yoğun bir kıvama rağmen normalde silikonlu makyaj bazlarında olmayan bir dokusu, hissiyatı var sürerken. Sanki böyle elinizde direkt suya dönüşüyor ürün. O yüzden ben bunun yapısını çok beğendim. Cildimde de herhangi bir şekilde sivilce veya gözenek tıkanıklığı yapmadı. Kullandığım günden beri de böyle bir sorunla karşılaşmadım. Primer uyguladıktan sonra gelelim yeni ürünlere. Yeni ürünlerden Lovely markasından ten ürünümüze geçelim. Lovely markasının Camouflage Foundation isminde bir fondöteni çıkmış. Daha doğrusu bir tek bu fondöten gelmiş. 3 tane rengi vardı. Ben mağazadan aldım bu ürünleri. Mat ve full coverage olduğu söyleniyor. Hem mat görünüm sağlıyor hem de kapatıcılığının da bayağı yoğun olduğu söyleniyor. Şimdi benim elimdeki nude olan rengi 2 numara olarak geçiyor. Bunun bir de ivory olan rengi vardı standta benim gördüğüm. Bir de bej rengi vardı. Ama sanırım online sitede 4 rengi de olabilir. Yani 3 tanesini ben mağazada gördüm. Emin değilim kaç rengi olduğundan. Sanırım 4 rengi vardı diye hatırlıyorum web sitesinde baktığımda. Ürünü göstereceğim. Şimdi ben <laughs> ürünü ilk kez kullanıyorum. Bir tek elimin üzerine sizlere swatch'ta göstermek için sürdüm. Çok da az bir miktar. Şöyle göstereceğim. Tüpün içini bakın sıkıyorum. Yani şimdi şu kadar sıkmamla birlikte çıktı ucundan. Yani yarısından fazlası boş gibi çıktı tüpün. Böyle göstereyim size. Yani bu sadece benim aldığım bu tüpe özgü mü oldu, içerisine hava mı doldu, nasıl oldu bilmiyorum ama oldukça az bir ürün var içerisinde. Gramaj olarak 25 gram olduğu söyleniyor. Belki de 25 gramı tutuyordur, bilemiyorum. Şöyle biraz alıyorum elime.
Biraz açık bir renk. Açıkçası nude diye geçtiği halde biraz açık bir renk geldi. Hafif böyle küllü bir açık sarı gibi geldi bana rengi. Şöyle yüzüme koyacağım. Bakın bayağı açık aslına bakarsanız. Yani bej olanı bile belki alabilirdim. Ara renkler yok ama orijinal web sitesinde baktım. Polonya markasıymış bu arada Lovely. Orijinal web sitesinde baktığımda da yine 4 tane rengi vardı. En koyusu zaten oldukça koyu. Yine böyle soğuk tona giden bir renkteydi. Ben şimdi bu ürünü yüzüme böyle yerleştirdikten sonra Nascita Pro Backstage 301 numaralı olan fırçayla uygulayacağım. Şimdi çok kapatıcı olan ürünleri, daha yoğun olanları ben bu şekilde fırçayla uyguluyorum. Bakın bayağı açık bir renk aslına bakarsanız. Ama dağıttığımda herhalde yüzüme oturabilir. Mağazada satış danışmanına sorduğumda da ten renginize uygun bu renk olabilir dedi ama yine de açık. Sanırım Lovely markasının biraz ten ürünlerinde hem kapatıcıda hem de fondötende renk skalası ile ilgili bir sıkıntısı var. Ama yapı olarak full coverage geçtiği halde çok böyle aşırı bir kapatıcı değil. Açık renk olduğu için mi acaba bilemedim. Şöyle bir sürüyorum. Biraz kuru, mat olduğu için böyle kuru kuru geliyor cildinize. O yüzden altına belki daha böyle mat gibi olan değil de birazcık daha belki nemlendirici bir baz uygulanabilir. Benim cildim karma olduğu halde ben aşırı mat ürünleri uygulamayı çok fazla da sevmiyorum. Cildimde gün içerisinde sonrasında çok kabuk kabuk durabiliyor. Şimdi bunu böyle geçeceğim. Üzerinden de ben süngerle geçeceğim. Çünkü şu anki duruş oldukça yoğun oldu. Gördüğünüz gibi fazlasıyla açık. Düşünün ki bu nude rengi. Şimdi nemlendirilmiş süngerimle hemen üzerinden şöyle geçerek ürünün fazlasını alıp biraz da yüzüme oturmasını sağlayacağım. Evet, fondöteni hiç <laughs> beğenmedim. Gerçekten çok kötü bir fondöten. Yapıştı kaldı şu an suratımda. Nemli süngerle bile hareket ettiremiyorum. Hiç istediğim gibi değil. Böyle zamp gibi kaldı yüzümde. Hiç beklediğim gibi bir fondöten değilmiş. Şu anda hiç de güzel durmadı yüzümde. Rengini de beğenmedim, yapısını da beğenmedim. Ton olarak da ben çok koyu tenli olmadığım halde nude rengi bile benim yüzümde böyle çok açık renkli durdu. O yüzden hiç hoşlanmadım ama belki bunun üzerine bronzerla birazcık bunu dağıtabiliriz diye düşünüyorum. Yine olmadı. Ben bu Wet n Wild'ın Tinted Hydrator ile geçen videoda sizlerle uyguladığımız ürünle biraz üzerinden geçeceğim. Çünkü şu duruş gerçekten hiç bana hitap etmedi. Çizgileri hemen gösterdi. Oynatamıyorum yerinden. Böyle zamp gibi kaldı. Hiçbir yere kıpırdamıyor. Ve kapatıcılığı da yok yani. Çünkü açık bir renk olduğu için kapatıcılığı da yok. Ben üzerine hemen bunu geçeceğim. İkisi biraz karışsın. Bunun nemi en azından onu biraz nemlendirsin. Bunu da yine fırçayla devam edeceğim uygulamaya. Şimdi bunu böyle bir dağıtacağım. Yine bunu da üzerinden hemen süngerle geçeceğim. İkisini bari biraz karıştıralım. Evet, biraz renk kendine geldi.
Wet n Wild'da kullandığım bu ürünün rengi, yani Tinted Hydrator olan Light Medium rengi. Zaten iki tane renk var. Diğeri de Medium Tan olarak geçiyor. Biraz daha koyusu. Bu ürünlerin dışından, ambalajından renklerini anlamamız mümkün değil. Mat, saydam olmayan ambalaj yapmışlar. Hem fondötenlerine hem de kapatıcılarına. Dolayısıyla rengini anlamak inanılmaz zor. Biraz kötü başladık ama bakalım gidişat nasıl olacak. Gelelim Liquid Camouflage adlı bu kapatıcısına. Kapatıcı da yine aynı şekilde söylediğim gibi tamamen dışı mat, içi görünmeyen bir ambalaj. Rengini anlamak çok zor. Ben elimdeki 4 numaralı olanı aldım. Yine kendi orijinal web sitesinde baktığımda 6 tane renk vardı. Mağazada da 6 tane renk vardı. Bu renklerden 1, 2, 3 ve 5 pembe alt tonlu, 4 ve 6 sarı alt tonluydu. 4 daha açık, 6 birazcık daha koyu bir sarı alt tondu. Ben 4 olanı tercih ettim. Bakalım şimdi bunun rengi nasıl? Böyle kocaman bir aplikatörü var. Daha önceden kullandığımız L'Oreal More Than Concealer'ın kapatıcının ucuna benziyor veya Revolution kapatıcının ucuna da benziyor. Böyle kocaman bir aplikatörü var. Şimdi bundan korkarak bir damla şöyle göz altına bir koyalım. Bunun rengi fena değil gibi duruyor. Ve bunu da yine ben hemen kapatıcı uyguladığım Nascita'nın 136 numaralı olan fırçasıyla uygulayacağım. Bak, kapatıcı güzel. Bakın kapatıcı için <laughs> hiçbir şey söyleyemem. İlk andan itibaren yoğunluğu, yani ten üzerinde bütünleşmesi gerçekten şu anda rahat bir hissiyat yaratıyor. Evet, kapatıcının duruşu gayet iyi. Uygulaması çok güzel. Bakın çok iyi bir şekilde kapattığını söyleyebilirim. Az bir miktar ürün uyguladım ve tenimle de renk uyumu gayet iyi oldu. Eğer ki dediğim gibi benim ten rengimdeyseniz 4 numaraya bakabilirsiniz. Sarı alt tonlu istiyorsanız. Onun dışında 1, 2, 3 ve 5 olanlar pembe alt tonlu. Benden daha koyu sarı alt tonlular da 6 numaraya bakabilirler. Veya ikisini alıp artık karıştırarak ara bir renk bulunabilir. Ama kapatıcı fiyat olarak da uygun ve yapı olarak da güzel. Şu anda çok kuru değil ama çok yapış yapış da değil göz altlarımdaki hissiyatı. Böyle bir gerginlik yaratmadı yani. Kapatıcıdan sonra gelin pudramızı uygulayalım. Böyle üçlü bir ürün vardı. Ekonomik bir ürün olduğu için bunu tercih ettim. Çoğunlukla da hani makyaj ürünleri çok yüksek fiyatlı olduğu için artık dolayısıyla ekonomik ürünleri tercih edilebileceğini düşündüğümden, bu ürünü de merak edilebileceğini düşündüğümden ben bu ürünü almak istedim. Elimdekinin numarası 3 olarak geçiyor. Şöyle bir bronzer var. Biraz soğuk tonlu kontür ürünü olarak kullanılabilir. Ortada bir tane pudrası var. Bir de yanında aydınlatıcısı var. Dolayısıyla 3 ürün bir arada alınmış oluyor. Şimdi ben buradaki kontür ürünüyle birazcık hafifçe böyle bir kontür yapmak istiyorum. Şöyle birazcık şuradaki tondan alıyorum. Elimin üzerinde birazcık da bunu hafifçe bakalım, boşaltalım ve şöyle birazcık uygulayalım. Bakın güzel soğuk bir tonu var.
Rengi gayet güzel bir kontür tonu. Şimdi ben pudrayı unuttum bu arada hemen kontür ürüne geçince. Şu ortadaki renkten biraz alıyorum pudra fırçamla. Şöyle ortadaki renkten. Tabii bu tombul fırçaları kullandığım için üçlü ürünlerde biraz ortadan almak zor olsa da hafif şöyle göz altlarıma da bundan geçeyim. Gerçi kullandığımız ürün oldukça mattı ama biraz şöyle kontür yerlerinin de üzerinden geçerek rengi yumuşatayım. Pudrayı da bu şekilde tamamlamış olduk. Fena değil. Pudranın rengi bu arada çok ten rengi, transparan bir tonda ama böyle beyaz da değil. O yüzden gayet güzel bir şekilde ürünlerin yüzünüzde mat durması için hatta güneş kremi üzerine bile uygulanabilir. Aydınlatıcıyı daha sonrasında kullanalım. Şimdi bunu bir kenara bırakalım. Bir tane daha yeni ürün var. Bu da yine Lovely markasına ait olan Gingerbread Bronzer olarak geçiyor ve içerisinde de tam gingerbread dediği böyle bir zencefilli kurabiye şeklinde ortasında böyle bir resim var ve kokusu da gerçekten zencefil kokuyor. Tatlı böyle yılbaşı kurabiyeleri gibi bir kokusu var. Renginin tonunu da beğendim. Bu birazcık daha sıcak tonlu. Hafif içerisinde böyle bir kızıla, kızıl demeyeyim ama daha sarıya bakan renkte, daha canlı olduğunu söyleyebilirim. Şimdi bununla hemen bir bronzer uygulaması yapalım. Kontürün üzerinden geçiyorum. Fena değil rengi. Yine böyle içerisinde hafif bir sarılık, böyle bir kızıl, turuncu değil ama böyle bir sarıya bakan bir ton var içerisinde. Işıltılı gibi görünse de aslına bakarsanız sürdüğünüzde kesinlikle ışıltılı değil. Varla yok arası. Asla highlighter gibi pırıl pırıl durmuyor. Görüyorsunuz zaten yüzümdeki duruşunu. Şimdi hemen bunu da uyguladıktan sonra gelelim far paletimizi uygulamaya. Far paleti Wet n Wild'ın yeni çıkan bu onlu far paletlerinden bir tanesini incelemek istedim sizlerle birlikte. Bir tane Heart and Soul far paleti vardı. Açıkçası ben onu satın aldım. Sonra geri iade ettim. Kargoyla gelmişti eve ve iade etmek durumunda kaldım. Nedenine gelince içerisindeki renklerin bazılarını çok fazla Rose in the Air far paletine benzettim. Görselleri buraya koyacağım. Mağazada çektiğim fotoğraflar. O yüzden de çok açıkçası renk geçişleri böyle birazcık daha farklı olsa hoşuma giderdi diye düşündüğüm için o paleti geri iade etmek istedim. Online almıştım ve gidip mağazadan iade ettim. Onun yanında bu paleti hemen inceledim. Şöyle bir bakınca buradaki renkleri daha farklı olarak gördüm. Geçenlerde Essence'ın hatta hala satışta olan bir serisi çıktı. Böyle bronz bir far paleti de var. Oradaki renklere de benzettim bunu. Fiyat olarak da uygun. %50 indirimde. Bunu gelin sizlerle inceleyelim dedim. Ojelerimi de o yüzden bugün böyle birazcık goldlu olarak sürdüm. Bu elimdeki far paleti Call Me Sunshine ismindeki onlu far paleti. Bu arada bu söylediğim Heart and Soul far paletinden başka ve bundan başka iki tane daha yeni far paleti gelmiş. Onlardan bir tanesi Nude Awakening ismindeki zaten var olan siyah, dışı siyah olan onlu far paletlerinin bu şekilde tasarımı. Direkt aynı far paletini getirmişler. Bir tane daha vardı. İçerisinde daha böyle sanki gece renkleri gibi, storm renkleri gibi yaptıkları böyle mavili ve koyu yeşilli olan renklerde. O çok bana hitap etmediği için açıkçası onu düşünmedim ama buradaki böyle goldlu yansımalı olan daha çok ışıltılı far paletini sizlerle incelemek istedim.
Far paletine baktığımızda içerisinde 4 tane mat renk görüyoruz. Bunun dışındakilerin hepsi ışıltılı. Bu ışıltılılardan bir tanesi daha böyle pigment değil ama yaldız gibi folyo etkisi olan bir far. Onun dışındaki 5 tane far daha böyle içerisine iyice yedirilmiş, sanki bir highlighter etkisi verecekmiş gibi duran farlardan. Şimdi ben bu renklerin çoğunu uygulayarak bugün bir makyaj yapmak istiyorum sizlerle. Hadi hemen başlayalım o zaman. Öncelikle buradaki açık renkten alarak uygulamaya başlayacağım. Hemen bunu göz kapağımın üzerine uygulayarak başlıyorum. Gayet güzel dağılan, karışan, kendini gösteren güzel bir far rengi. Şimdi bundan sonra şuradaki açık renkten biraz alacağım. Şuraya uygulayacağım. Birazcık daha koyu olan renkten alıyorum. Bunu da dış tarafa doğru buraya uygulayacağım. Şimdi karıştırma fırçasıyla dış tarafı iyice bir karıştıralım. Yine aynı fırçayla şuradaki en koyu renkten alacağım. Aşağıdaki çok hafifçe alıyorum. Biraz bu mat renkler tabii ki dağılıyor. Hafif böyle tozutabiliyor. Onu da yine bunun üzerine çok az bırakıp şurada çok hafifçe bir V yapıyorum. Ve bırakırken bir yandan da karıştırarak uyguluyorum. Bu şekilde farları dağıttık. Gerçekten mat farların renkleri çok güzel. Şimdi buradaki farlardan gelin ışıltılıları artık uygulamaya başlayalım. En açığı göz pınarına koymak istiyorum. Ondan sonra yine buradaki renklerden de böyle dışarı doğru koyulaştırarak hepsinden biraz biraz uygulayalım ki renkleri de sizlere göstermiş olayım. Işıltılar parmakla uygulayarak çok güzel oluyor. Ben de parmakla rahatlıkla uyguluyorum. O yüzden şuradaki ışıltılıdan alacağım. Böyle bir bakır rengi gibi. Bunu gözümün tam göz pınarına gelmeden şuradan itibaren yerleştirmeye başlıyorum. Bu şekilde güzel bir tonu var. Şuradaki renkten alıyorum. Bu biraz daha koyu olduğu için bunu dış köşeye doğru uygulayacağım. Şu dış köşeye doğru bırakıyorum. Ortadaki renkten de, şuradaki gold olan renkten de böyle sarı, bayağı sarı, altın sarısı, ojelerimin renginde. Bunu da göz kapağımın tam orta yerine uyguluyorum. Ve böyle hepsini birbirine biraz biraz karıştırıyorum. Daha çok o sarının belirgin olmasını istiyorum. Çünkü far paletinde de ilgi çeken renk olduğu için göz kapağımın orta yerinde o sarı rengi birazcık daha dağıtmış oldum. Şimdi bunun üzerine göz pınarına birazcık açık rengi uygulayalım. Sonra da gözümün altına, madem hani bütün farları kullanacağız, hiç kullanmadığımız renk kalmasın diye buradaki yine şu ortadaki aşağıdaki rengi kullanmadık, ışıltılı olan, bunu da göz altına uygulayalım. Öncelikle şuradaki açık renkten alacağım. Bunu böyle bir yine kalem fırçayla alıyorum ve bunu göz pınarıma uygulayacağım.
Şimdi de bu alttaki az önce söylediğim hiç kullanmadığım dediğim bu ışıltılı renkten göz altıma da bu farı uygulayacağım. Şöyle kirpik dibime bunu geçiyorum. Bir tek şuradaki yoğun böyle pigment değil ama daha folyo efektli olan far kaldı. Onu da kimsenin hatırı kalmasın diye şöyle parmağımı alacağım. Biraz daha yanar döner etkili bir far. Şöyle göz içim çok açık kaldığı için göz içine doğru da bunu tekrardan üzerine geçeceğim. Burası çünkü çok fazla beyaz kaldı. Şuralara birazcık bundan yapıştıracağım böyle. Biraz simleri bunun dökülmeye müsait gibi. Gayet de güzel bir ışıltılı duruyor. Aslında bu sarı rengin de üzerine geçildiğinde bakın hiç rengini de bozmadan sanki onun ışıltı etkisini birazcık daha arttırıyor gibi oluyor. Şöyle orta yere doğru da geldim ve bu şekliyle bırakmış oldum. Evet, güzel bir far paletiymiş. Gerçekten sunshine, böyle yani güneş parlıyor, aydınlatıyor gibi çok güzel ışıltılı renkleri olan bir far paletiymiş. Ben çok beğendim. Yani kullanılır, hatta 4 mevsim kullanılır. Ben çünkü bu far paletini sadece yazın kullanırım. Acaba gerek var mı almaya diyordum ama gayet hoşuma gitti renkleri. Şimdi gelin bunun üzerine artık maskaramıza geçelim. Maskara olarak Lovely markasına ait olan bir maskarayı aldım. Bu da Lash Mania ismindeki bir maskara. Üzerinde The Best Product 2019 diye yazıyordu. 2019 yılının en iyi ödüllerinde bu bronz madalya almış. Dolayısıyla bu maskaranın nasıl olduğunu da incelemek istedim. Üzerinde sadece böyle işte ödüllü olduğunu belirten tek maskara buydu. O yüzden açıkçası bunu kullanmak istedim. Maskaranın fırçasına bakarsanız eğer plastik bir fırça ve plastik incecik kılları var. Bu tür fırçalar genelde kirpikleri daha uzun ve daha böyle güzel göstermeye yarıyor. Bakalım bunun uygulaması şimdi kirpiklerimde nasıl olacak? Hemen hiçbir maşa uygulaması yapmadan yine direkt bunu uyguluyorum. Biraz kuru bir maskara. Çok fazla üzerinde likit ürün gelmiyor. Ama evet, kirpikleri güzel gösteriyor. Biraz tabii plastik kılları olduğu için tam böyle kirpiklerinizin dibinden itibaren alırken birazcık o kirpiklerin göz kapağınıza değdiği yere hafif bir batıyor kılların ucu. Ama bu şekilde çektirdiğinizde de kirpikleri gayet güzel dolduruyor açıkçası. Bakın çok güzel oldu ya. Bir anda gözüm büyüdü, kocaman oldu. Açıldı gözüm resmen. Güzel bir maskaraymış. Diğer tarafa da hemen uygulayarak geri dönüyorum. Bu şekliyle maskarayı uygulayarak geri döndüm ve ben maskarayı çok beğendim. Gerçekten güzel bir maskara. Fiyatına göre bu performansını uygun buldum. Lash Mania ismindeki bu maskarayı çok beğendim. The Best Product 2019 yılının en iyi ödüllerinde üçüncülük bronz madalyasını alan bu maskaraya ben de madalya verirdim. Güzel bir uygulama oldu. Bu haliyle gerçekten hoşuma gitti. Bir anda farın da görünümünü böyle bir toparlamış oldu. Şimdi ne kaldı uygulayacağımız yeni ürünlerden değil ama allık olarak açıkçası Lovely markasının allıklarına baktım. Çok da bana cazip gelmedi. Renkleri çok yani böyle sıradan her makyaj markasında olan renklerdendi. Ben bugün o yüzden onu almayı çok tercih etmediğim için L'Oreal Melon Dollar Baby ismindeki bu allığı kullanacağım.
Allığımızı da uyguladık hafifçe. Çok hafif renk verdiği için bunu tercih ettim. Şimdi gelelim yeni ürünlerden kaş ürünümüze. Yine Wet n Wild'ın yeni çıkan serisindeki ürünlerden Browsessive ismindeki ürünlerden bu da kaş kalemi. Elimdeki medium brown olan rengi. Şöyle bir ucu var ve bu tarafında da bir de fırçası var. Şimdi bununla hemen kaşlarımı şöyle bir fırçası bu arada çok güzel fırçalıyor. Hemen şöyle bir şekil vereceğim. Çok fazla boşluğu yok ama yine de bununla böyle birazcık araları dolduralım bakalım. Şimdi hemen geçen videoda da kullandığım aynı yine ürünün, bu da kaş maskarası olan. Bu elimdeki de yine brown olan rengiyle şöyle kaşları da sabitlemek için hafifçe üzerinden geçiyorum. Ne kaldı geriye? Rujlar kaldı. 3 tane rujumuz var. Rujlar aslına bakarsanız Wet n Wild'ın klasik rujlarından, ambalajları değişmiş. Ben de bu rujları tekrardan alarak sizlerle de yenilenmiş versiyonlarını bir uygulayalım istedim. Öncelikle bir tane Bare It All isminde herkesin de çok bildiği Bare It All rengi var elimde. Onun dışında bir tane Into the Flesh rengi var. Bir diğeri ise Sandstorm rengi. Şimdi sırasıyla hepsini uygulayacağım. Öncelikle Bare It All rengini hemen dudaklarıma sürüyorum. Bu renklerden Bare It All'u ben zaten daha önceden de kullandım ve beğendiğim bir renkti. Çok da severek de uzun bir dönemde kullandım. Şimdi hemen dudağımda yine Bare It All'un bu rengini görüyorsunuz. Mat görünümlü ama çok rahat sürülen, dudaktaki kalıcılığı da gayet iyi olan rujlardan bir tanesi. Bare It All rengini sizlere göstereyim. Hemen çıkararak diğer renkleri de uygulayacağım. Bu da Sandstorm rengi. Daha böyle kahve tonlu, böyle güzel bir kızıllık da var içerisinde. Tarçına da yakın bir tonda. Çok beğendim. Sonbaharda da özellikle rahatlıkla kullanılabilecek renklerden olduğunu düşünüyorum. Şimdi bunun dudağımdaki duruşunu da görmüş oldunuz. Hemen arkasından üçüncü rengimize geçelim. Evet, In the Flesh rengi de biraz daha pembelik barındırdığı için daha canlı, daha böyle bugünkü makyajın sonunda kalmasını istediğim bir renk olarak bu da kapanışta böyle dursun. Bunun üzerine isterseniz bir de gloss uygulayalım. Madem böyle gözümüzdeki farlar ışıltılı oldu. Yine geçen makyaj videosunda kullandığım Lovely markasına ait olan bu Summer Nude ismindeki Plumping Lip Gloss olarak geçen üründen elimdeki 2 numaralı olan rengini bu mat yapıda olan rujun üzerine sürerek birazcık daha uyumlu olmasını sağlayacağım gözlerimle. Evet, bu şekliyle biraz daha ıslak bir görünüm olmuş oldu rujda da. Nihayetinde son olarak da bir de setting spray sıkalım. Yine Wet n Wild'ın bu elimdeki Natural Finish ismindeki spreyini şöyle bir yüzüme sıkarak makyajı da sabitleyelim. Geldik makyajın sonuna. Bir sürü yeni ürün uyguladık yine sizlerle bugün. Şimdi neleri beğendim, neleri beğenmedim şöyle üzerinden hızlıca hemen geçmek istiyorum. İlk başta kullandığım fondöten Lovely markasının kamuflaj fondötenini açıkçası ton olarak ve yapı olarak, formülasyon olarak da hiç beğenmedim. Hiç bana göre bir fondöten olmadığını düşünüyorum. Zaten gramajı da içerisinde neredeyse hava var hepsinin. Çok yani beğenmediğim bir ürün oldu, öyle söyleyeyim.
Kapatıcısını ise tam tersi çok çok beğendim. Gerçekten gözlerimin altına hiç çizgilere dolmadan makyajın sonuna kadar gayet güzel durdu. Bundan sonra severek kullanacağım bir ürün olacak. Yine tekrar söylüyorum, 4 numarasıydı benim elimdeki. Aşağıya zaten ürünlerin hepsini tek tek isimleriyle yazacağım. Beğendiğim ürünlerden bir tanesi Wet n Wild'ın far paleti oldu. Bu Sunshine ismindeki paletteki renkleri, böyle gold yansımalı olan renkleri çok çok beğendim. Onun dışında yine Lovely markasının Lash Mania ismindeki bu maskarasını da çok beğendim. Kirpiklerdeki duruşu, kirpikleri kaldırması ve böyle ayırması ama çok da tel tel değil. Yine böyle birkaç tane kirpiği bir arada ayırıyor. Çok beğendim maskarayı. Bu da bakılabilir ürünlerden bir tanesiymiş. Bir diğer beğendiğim ürün kaş ürünüydü. Çok sert değil kalemi. Gayet rahat bir şekilde çizebiliyorsunuz. Fırçasını çok beğendim <laughs> özellikle. Çok rahat taranıyor. Bu da yine bakılabilir ürünlerden bir tanesi. Başka ne vardı yeni ürünlerden bugün kullandığımız? Tabii ki bronzerımız ve hem bir kontür ürünü hem de aynı zamanda pudrası ve aydınlatıcısı bulunan ürün var. Bu arada aydınlatıcıyı kullanmadık galiba sizlerle ya. Hemen onu da şöyle sonundayken o kadar çok ürün kullanınca unuttum. Makyajın sonunda hemen bir de aydınlatıcıyı sürelim ya. Sonra dersiniz ki aydınlatıcıyı kullanmadınız. Hemen şöyle alıyorum ve bunu da şuraya biraz geçelim. Şöyle onu da size göstermiş olayım. Shine dediği bu aydınlatıcıyı gördüğünüz gibi uzak çekimde daha iyi gördüğünüzü düşünüyorum. Epey güzel aydınlatan bir ürünmüş bu da. Şöyle her yere bol bol süreceğim ki siz de rahat rahat görün. Evet, aydınlatıcı iyi fakat şunu söyleyeceğim. Kontür ürünü birazcık hafif koyu kalıyor. O yüzden böyle üzerine pudrayla falan dengelemek gerekebiliyor. Benim elimdeki 3 numarasıydı. Belki daha açık olanı almak daha mantıklı olabilir. Bir de aydınlatıcı olarak burada hafif pembemsi olanı vardı. Güzel bir palet. Yine kullanışlı ve uygun fiyatlı. Gingerbread ismindeki bronzerını da beğendim. Ürünler bu şekildeydi. Umarım sizler beğenmişsinizdir bu videoyu. Yine bir sürü ürünü incelemiş olduk. Bu ürünlerden beğendiğiniz, kullandığınız varsa lütfen aşağı yorumlara yazmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşünceye kadar hepinize hoşça kalın diyorum.